Türk-Alman Tarih, Kültür ve Entegrasyon Araştırmaları Enstitüsü Başkanı, tarihçi yazar Doktor Sayın Latif Çelik, üniversiteden gelen değerli öğretim üyesi hocalarım Profesör Doktor Sayın Ünal Abalı, Doktor Sayın temsilcileri, muhterem konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Bugün buraya bir daha dönmemek üzere gidenleri, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları yad etmek için vatanı uğruna gözünü kırpmadan ölüme yürüyen Sarıkamış şehitlerimizi hatırlamak ve hatırlatmak üzere huzurlarınızdayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programı düzenleniyor. Sarıkamış faciası diyelim maalesef son yıllarda ilgi görse de yaşandıktan sonra yıllarca üzeri adeta bir perdeyle örtülmüş, üzerine fazla gidilmemiştir. Bundan 2 yıl önce Würzburg'a bir gezi düzenlemiştik. Tarihi bir gezi. Orada değerli hocam bize şunu söylemişti, bugünkü gibi hatırlıyorum. Türk tarihi çok geniş ve içerisinde çok değerli bilgilerin saklı olduğu bir dolaptır. Ancak çektiğiniz herhangi bir çekmecenin içerisinde ne varsa kabullenmek zorundasınız. Eğer başarısızlık ve olumsuzluk olan çekmeceleri geriye kapatırsanız o çekmece hiçbir şeye, o dolap hiçbir şeye yaramaz demişti. İşte Sarıkamış'ta maalesef bizim yıllarca çekip tekrar geriye kapattığımız çekmeceleri kırpmadan ölüme yürüyen tüm şehitlerimizi buradan saygı ve rahmetle anıyorum. Kıymetli misafirler, lafı fazla uzatmayacağım. Zira burada tarihçi hocamız otururken tarihi anlatmak tabii ki bana düşmez. Ama ben sözlerimi beni çok etkileyen ve Sarıkamış Harekatı sırasında bölgede görev yapmış olan Rus Kurmay Başkanı Pietrovich'in 24 Aralık 1914 sabahı Allahu Ekber dağlarında Türk şehitlerin yürekleri dağlayan manzaraları karşısında anı defterine düştüğü notları sizlerle paylaşarak bitirmek istiyorum. İlk sırada diz çökmüş 5 kahraman. Omuz çukurlarına yasladıkları mavzerleriyle nişan almışlar. Tetiğe asılmak üzereler ama asılamamışlar. Kaput yakaları sanki Allah'ın rahmetini o civan delikanlıların yüreklerine akıtabilmek istercesine semaya dikilmiş, kaskatı.
Hele bıyıkları, hele hele bıyıkları ve sakalları, her biri birer fütühat oku gibi, çelik misali. Dinmiş olmasına rağmen şu kahredici tipinin bile örtüp kapatamadığı gözleri apaçık. Tabiata da, başkumandana da, karşısındaki düşmana da isyan eden ama Allah'ına teslimiyetle bakan gözler açık, vallahi apaçık. İkinci sırada öyle bir manzara ki hiçbir heykeltıraş yapmayı başaramamıştır. O ürkütücü ayaza rağmen mermi yüklü katırların yanı başında başları semaya dönük altı masal güzeli genç. Mermi sandıklarını bir avuçlamışlar ki bizler ancak hayatı öyle bir hırsla avuçlayabiliriz. Öylece kaskatı kesilmişler. Ve sol başta binbaşı Mustafa Nihat ayakta. Ya Rabbi, bu ne ayakta duruştur ki karşısında düşmanı da, kafiri de, lanetlisi de sanki Tanrı'nın huzurunda diz çökmüş halinde gibi. Endamı düşmanı dize getiren bir tekbir velvelesi gibi. Sol eli boynundaki dürbünü kavramış, havada konmuş kale sancağı gibi. Diğer eli belli ki rahmet dilemek için semaya açılmışken öylesine taş kesilmiş. Hayrettir, başı açık, gür kömür karası saçları beyaza bulanmış. Ve değerli misafirler, bugün Moskova Askeri Müzesi'nde sergilenmekte olan anı defterindeki sözler şöyle biter. Allahu Ekber dağlarında Türk müfrezesini esir alamadım. Çok daha evvel Allah'larına teslim olmuşlardı. 24 Aralık 1914 Perşembe. Teşekkür ediyorum. Eğer müsaade ederseniz ben bir iki cümle daha eklemek istiyorum. Kıymetli misafirler, ben bu satırları geçen hafta evde kızıma okumuştum. İlk defasında pek bir şey anlayamadım dedi. Daha sonra birazcık açıklama yaparak okudum. Çok duygulandı, gözleri doldu ve dedi ki baba bunları eğer salonda okursan çok kısa açıklamasını yap, yoksa benim yaşıtlarım anlayamazlar. Çünkü biz müfrezenin, katırın ne olduğunu nereden bilelim dedi. Sevgili gençler, tabii ki eskiden bugünkü gibi her şeyi kayıt altına alabileceğiniz telefonlar yoktu. Okuma yazma bilenler ve alabilecek gücü olanlar defter alır, anı defterleri tutarlardı. Günlük diyoruz. Hani Tagebuch diyoruz Almanca'da.
Ve günün önemli olaylarını özet olarak o defterlere yazarlardı. İşte biraz önce okuduğumda Sarıkamış Harekatı sırasında bölgede görev yapmış olan bir Rus komutanın Tagebuch'una yazdığı satırlardır. Ve orada kendisine duygularına hakim olamamış, mesela ilk sırada donarak şehit olan, gözleri bile açık olarak donan 5 askerden söz ediyor, 5 Türk askerinden. Yine ikinci sırada işte katırların, katır bir cins yük hayvanıdır. Belli ki onlar da askerin mermilerini çekiyorlardı. Onların yanında yine donarak şehit olmuş 6 Türk gencini ve onların komutanı, müfreze birlik demek, bir Türk timi. Onların komutanı, o da ayakta donarak şehit olmuş. Şimdi ben kışın gezmesini çok severim. Düşüncelerimle tek başıma gezmesini çok severim ve her zaman Sarıkamış şehitlerini muhakkak hatırlarım sevgili gençler. Ve sizlerden rica ediyorum. Mevsim şu an kış, dışarıya çıktığınız zaman 3 dakika fazla değil. Sarıkamış şehitlerini hatırlayın. Ama kulaklarınızdaki kulaklıkları önce çıkartın. Bushido'yu her zaman dinleyebilirsiniz veya her kimi dinliyorsanız. 3 dakikanızı Sarıkamış şehitlerine ayırın. Ve gece olduğunu düşünün. Eksi 34-40 derece olduğunu düşünün. Muhtemelen sizin sırtlarınızda son derece korumalı yünlü ceketleriniz olacaktır. Onların sırtında Jack Wolfskin ceketleri falan yoktu. Çünkü onlar henüz Yemen cephesinden yeni dönmüşlerdi. Kimisinin ayaklarında ayakkabı bile yoktu. Ve o şekilde Kafkasların soğuk dağlarına gitmek zorunda kaldılar. Ne için? Vatan için. İşte 3 dakikanızı onlara ayırırsanız sanırım bugün milli maçlardan sonra kolayca çıkartıp salladığınız veya sosyal medyada kolayca salladığınız bayrağın, ay yıldızlı bayrağın nasıl kazanıldığını çok daha iyi anlarsınız. Kusura bakmayın, lafı biraz uzattım. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımızın da altını çizerek anlattığı gibi Sarıkamış tarihimizde kanayan büyük bir yara.